E, büyük bir e, çaba var ve e, milliyetçilik çabası var, Türkçülük çabası var ve dil çabası var. E, biz dilimize sahip çıkalım, milletimize sahip çıkalım çabası var. Zaten e, Ömer Seyfettin'in bu hususta dört kitapçığı da yayınlanıyor. bin dokuz yüz on birden bin dokuz yüz on dörde kadar olan dönemde ve çoklukla bin dokuz yüz on birde Vatan, Yalnız Vatan makalesini, e, kitapçığını yayınlıyor. Adını koymuyor. Tahrir heyeti olarak geçiyor. Daha sonra hatıralarda bunun e, Ömer Seyfettin tarafından yazıldığı ortaya çıkıyor. Tabii birçok yerde yayınlandı. Bu bir Vatan, Yalnız Vatan kitapçığı. Sonra e, Yarınki Turan Devleti, sonra e, Ameli Siyaset ve sonra e, Türklük Mefkuresi kitapları, kitapçıkları. Bunların dördünü ve üç Yeni Lisan makalesini, bunun dışında milliyet üzerine bir tartışma var.
Evet.
Bu milliyet üzerine tartışmada e, Sebilü Reşat dergisi, o zamanki İslamcı, tırnak içerisinde söyleyeyim, İslamcı olarak anılan dergi, orada milliyetiyle ilgili e, dokundurmalar var. İşte sen şu etnik gruptan geliyorsun ama Türkçülük yapıyorsun gibi. O da oraya bir cevap gönderiyor. O cevap hangi makaleye dayanarak Sebilü Reşat bu açıklamayı yapıyor? Hangi makale onu veriyoruz? Ve bunun ardından da açıklamasını, yine Sebilü Reşat'a çıkan açıklamasını veriyoruz. Daha önceki makalesi Akşam Gazetesi'ne, o zamanki Akşam Gazetesi'ne çıkmış. Ona dayanarak Sebilü Reşat bir makale yazmış. Ona cevabı da Ömer Seyfettin veriyor. O cevabı da veriyoruz. Böylece bir bütün halinde bütün makale, o kitapçıklarını, üç lisanı ve verdiği cevabı toplayarak bu kitabı meydana getirdik. Osmanlıcadan, Osmanlı harflerinden çevirdik. Osmanlı harflerinden çevirdim bir e, hepsini ve açıklamalar da koyduk. Dipnotlar koyduk, farkları ortaya koyduk. Diyeceksiniz şimdiye kadar çevrilmedi mi? Çevrildi ama ayrı ayrı basıldı. Biz hepsini bir araya getirdik. Bir de e, biraz e, daha titiz davrandık diyelim. Son çalışma olduğu için biz daha isterseniz daha titiz davrandık. Farklılıklarda, dipnotlarda ortaya koyduk. Ömer Seyfettin bu yıl Ömer Seyfettin yılı. Bu neden Ömer Seyfettin yılı? Çünkü Türkiye'nin içine düştüğü, düşürüldüğü ve e, dünya şartları içerisindeki yerimiz itibariyle Ömer Seyfettin şu anda okunması gerekiyor. Çünkü Ömer Seyfettin bir Balkan Savaşı devam ederken yazmaya başladı. bin dokuz yüz on birde Balkan Savaşları'ndan sonra yazdı ve e, milliyetçilik, Balkan Savaşları'nın ardından milliyetçilik daha ağırlık kazandı. Çünkü Osmanlıcılık, İslamcılık derken e, bu devletin kurucusu madem Türkler, Türkler kendi topraklarına sahip çıkmalı tezi üzerinden yürüdü. İşte şu anda da aynı durum içerisindeyiz. Çevremiz kuşatılmış, bütün dünya neredeyse üzerimize geliyor. Rusya'sı bir taraftan, Amerika'sı bir taraftan, Avrupa Birliği bir taraftan, komşularımız bir, bir taraftan. Ya biz yalnız durumdayız ve biz birbirimize sarılmak durumdayız. Bu durumda ne yapacağız? Ömer Seyfettin'i anlayalım. O Osmanlı Devleti batarken neler olmuş onu bilebilmek için Ömer Seyfettin'i okumalıyız. Ziya Gökalp'ı okumalıyız. Ama şu anda Ömer Seyfettin kitabını çıkardık. Önce bir görelim ne var? Oradan devamını getirebiliriz. Ozan Ceyhun, Ceyhun, Ozan Ceyhun, babası Demirtaş Ceyhun, edebiyatçı. Ben onu tanıdım. Yani birkaç seferde görüşmüşlüğümüz var. Kendisi makul gördüğüm bir insan. E, tabii bizim dünya görüşümüzün dışından gelen bir insan. Fakat e, mutlaka diyalog, diyalog kurmak gerekir. Eksik bırakmamak gerekir ve anlamak gerekir. Önce anlamak gerekir. Kavga etmiyorsak anlayalım birbirimizi. Kavga ediyorsak tavrımızı da ortaya koruruz. Ama kavga etmiyorsak önce anlayalım. Neden kavga ettiğimizi de bilelim. Neden kavga ettiğimizi bilelim. Demirtaş Ceyhun'u ben tanıdım, görüştüm, konuştum, makul da gördüm. Tabii bir takım temel meselelerde ayrı düşünebiliriz. Ama memleket sevdasında, memleket sevdasında görebildiğim kadarıyla Demirtaş Ceyhun da memleket sevdası içerisinde o da e, memleketin idaresinde başka yol tutmuş olabilir. O ayrı bir mesele. Oğlu e, tabii aşırı sol içerisinde militan. Bu belli. Çünkü e, bin dokuz yüz altmış doğumlu. Demek ki şeye kadar e, yirmi yaşdan itibaren bin dokuz yüz seksen darbesine kadar bir faaliyet içerisinde olmuş. E, bin dokuz yüz bir Mart bir Mart bin dokuz yüz yetmiş yedide bin dokuz yüz yetmiş yedide Adana yurduna, o ülkücülerin elinde olan Adana yurduna bomba atılıyor ve bombayı bombayı Ozan e, Ceyhun'un attığı o dönemlerde söylene geliyor, yazılıyor. E, o dönemde bir e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, şu anda genel başkanı, Genel Başkan Yardımcısı olan Fethi Yıldız da bunu ima etti. Fethi Yıldız o dönemde Ülkü Ocakları Başkanı. Ben de daha sonra İstanbul'a geldim. Fethilerle e, beraberdik biz o zamanlar. Tabi bu olaydan sonra e, geldim. E, Yani o dönemi anlatmak o kadar güç ki, o kadar güç ki bir savaşın içerisindeydik. Bir savaşın içerisindeydik. Kimse silah kullanmak istemez, kimse silah taşımak istemez ama öyle bir duruma soktular ki e, yani e, maşalar, maşalar saldırıyor. Maşalar saldırınca sen savunmadasın, e, reaksiyoner bir durumdasın ve ülkeyi kurtarmak durumundasın, ülkeyi savunmak durumundasın. İşte Adana yurdu ülkücülerin elinde. Herkes bir yer kapmak istiyor. E, sol başka e, mesele, site yurdu solun elinde. Yani İstanbul'daki site yurdu. Ankara'da da bir site yurdu var. Aslında adı Atatürk yurdu. En büyük, Ankara'nın en büyük yurdu. O da ülkücülerin elinde. Böyle bölünüşülmüş, bölüşülmüş. E, alabilen almış. İstanbul'da da Edirne Kapı yurdu ülkücülerin elinde. Ki İstanbul e, o zaman yani İstanbul'da Atatürk yurdu daha sonra kuruldu. Atatürk yurdu kurulmadan önce de en büyük yurt gene ülkücülerin elindeydi. Bu şekilde ve Beyaz e, Fındıkzade, Şehremini çevresinde birçok şehir yurtları var. Niğde yurdu var, e, Trabzon yurdu var, Kocaeli yurdu var. E, Niğde yurdu solun elinde, Adana yurdu birbirine yakın bunlar. Adana yurdu ülkücülerin elinde ve tabii birbirlerinden mekan kapma savaşta sürüyor. E, ve alan kapma savaşta sürüyor. Bu sırada işte bomba atıldığında e, bomba atıyorlar, sonra tarıyorlar ve Mustafa Erol vefat ediyor. Bu Ozan Ceyhun bu sol hareketlerin Dev Sol'un içerisinde ki Dev Sol e, gene hala devam eden e, bir örgüt olarak görülüyor. Diğer örgütlerin hepsi kapandı, bitti ama bu Dev Sol hala devam ediyor. İsim değiştirerek devam ediyor. Bunlara girmeye gerek yok. Diyeceğim, Ozan Ceyhun daha sonra bir yolunu buluyor, yurt dışına kaçıyor. Sol hareketlerin içerisinde. Ve Adana'ya daha on altı on yedi yaşındaydım diyor. Ben nasıl bomba atarım diyor. Atı, attı atmadı. Buna da girmiyorum. Ama bu kişi, bu kişi bu Dev Sol gibi bir e, örgütün içerisindeyken, hadi diyelim döndü, işte e, e, diyelim sizin parti AK Parti'yi, A K P'yi destekliyor. Onun için ben bunu büyükelçi yapıyorum. Ama diğer taraftan bir ortağım var. Ortağının hassasiyetleri var. Zamanında savaş verilmiş, büyük kavga çıkmış. Bu hassasiyet nasıl gözetilmiyor ve nasıl bilinmiyor? Bir tane bir yere, en ufak bir yere bir şeyi birisini tayin ederken altı ay araştırma yapıyorsun. Geçmişini araştırıyorsun. Acaba FETÖ iltisakı var mı? Yok. Başka bir iltisakı var mı? Şu var mı? Bu var mı? Bunu araştırıyorsun. Bu Ozan Ceyhun işte ekrana, devamlı ekrana çıktı. Seni savundu. Saray sayı savundu. İşte AK Parti'nin reisini savundu diye sen bunu tutuyorsun Viyana'ya. Viyana'ya.
Büyükelçi tayin ediyorsun. İlk önce sığındığı yer de orası. Daha sonra Almanya'ya gidiyor. Almanya vatandaşı oluyor. Bir kere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı tamam olabilir. İki çift vatandaşlık kabul ediyor ama diğer taraftan Almanya'nın vatandaşı Almanya'nın menfaatlerine çalışmayacağını, daha iyi, önce sığındığı Avusturya'da, Avusturya'da kendisini kabul ettiği için Avusturya'nın menfaatlerini savunmayacağını nereden bilebiliyorsun? Bunun dışında sen bir ittifak kurduğun bir partinin hassas olduğu bir konuda, hassas olduğu bir konuda, ha diyelim ki Adana yurduna bomba atmadı veyahut da Ermenicilerin e, işte soykırım diye tabir ettikleri olayda onları savunmadı diyelim. Ama bunun yanı sıra bu kişi Türkiye'de silahlı mücadele yürütmüş, idamla muhakeme edilmiş, muhakeme edilmiş. Daha sonra e, işte aklandım falan deniyor ama aklanma falan yok. E, zaman aşımına uğradığı için dava düşüyor. Ondan sonra Türkiye'ye gelip gitmeye başlıyor bu şekilde. Daha sonra baktı ki çıkar yol bulamıyor. E, menfaati demek ki bu partiyi savunmakta, partiyi savunmakta. Bakın Türkiye'yi savunmakta demiyorum. Partiyi savunduğu için bu şahıs e, büyükelçi yapılmış. Dolayısıyla hükümet şu anda, yani sarayda, hükümet dediğim saray zaten, saray kabinesi var. Başka hiç parlamento artık atıl durumda. Yani bunların faaliyetleri görünmüyor. Sadece göstermelik olarak orada bir iki kanun görüşülüyor. Ondan sonra gidiyor sarayda enine boyuna görüşülüyor. Sarayda olmadı hadi geri şuna bak buna bakın deniyor. Ondan sonra saray veriyor kararı. Her şey sarayda toplanıyor. Ve burada sen bu zatı tutuyorsun, büyükelçi yapıyorsun. Yani bu e, Türk halkına da küçümsemektir. Geçmişteki mücadeleyi küçümsemektir, önemsememektir. Eğer sen o saraydaysan, eğer bu Türkiye varsa on iki Eylül öncesine verilen mücadeleyle var. Bütün bütün samimiyetimle olayın, yani olay derken bütün olanların içerisindeydim. Bütünüyle yaşadım ben bunu ki ilk Her Gün Gazetesi'nde başlamıştık. Her Gün Gazetesi'nde e, Ülkücü Hareket'in bir yayın organıydı. Biz buradan başladık. Biz neler ne olduğunu biliyoruz. O dönemi sen bunu ölçemiyorsan, o dönemi ölçemiyorsan, o dönemdeki verilen mücadelenin değerini takdir edemiyorsan ve o dönemde millete silah çekmiş bir insanı tutup da e, büyükelçi ne kadar nedamet duyarsa duysun, ne kadar pişmanlık duyarsa duysun, sen bunu tutup da büyükelçi, Avrupa'nın göbeğine büyükelçi yapıyorsun, üstelik de Alman vatandaşı olan bir şahsı büyükelçi yapıyorsan, sen burada senin niyetinden şüphe edilir. Ve müttefikine karşı da, çok affedersin kaba konuşacağım, atılmış bir kazıktır. Bunu da dikkate almak lazım. Yani burada çok büyük bir yanlışlık yapılmıştır. Ve hatta bazı yazarlar da savunuyor. İşte diyor ki işte ülkücülere bomba atmadı. Yani ülkücüler attı atmadı meselesini bir tarafa bırakıyorum ben. Burada ne yapıyor? Adam ee, Sol hareketlerin içerisinde, aşırı sol hareketlerin içerisinde ve Türkiye'de silah kullanıyor veyahut da yürüyüşlere katılıyor veyahut da Türkiye'nin rejiminin değiştirilmesini istiyor. İşçi proletaryası işte iktidarı alsın diyor. İşçi diktatoryası kurulsun diyor. Bunun arkasında kim var? Başka devletler var. Türkiye'de sol kırk parçaya bölünmüş. Kimi Çinci olmuş, kimi Rusçu olmuş, kimi Arnavutçu olmuş, kimi artık Kübacı olmuş. Bu şekilde bölünmeler, hiç kim de Türk milletinin bir ferdiyim diyen ortaya çıkmamış o dönemde. Ben komünistlere karşı bir sözüm yok. Neden yok komünistlere karşı sözüm? Ya bir fikir olarak ortaya çıkmışlarsa bunu tartışırım, karşı karşıya gelebilirim. Ama bir fikir ortaya koydukları için takdir de ederim. Ben Marx'a karşı da bir tavrım yok. Neden? Bir, üstelik Marx Türkleri de seven bir insan. Ama diğer tarafta bizim e, Türkiye'de mücadele veren, e, yani bize karşı, Türkiye'ye karşı iktidarı devirmek için mücadele verenler Türkiye'ye karşı da tavır koymuşlardır. Biz bunu gözlerimize gördük. Mücadelenin içerisinde yaşadık biz bunları. Sen tutuyorsun bu mücadele, bu grupların içerisinde bir adamı büyükelçi yapıyorsun. Ondan sonra Türkiye'nin hakkını savunmasını istiyorsun. Bunun hadi diyelim yaptın ama ortağın var, ortağın. Yani müttefikin var. Bu müttefikin ne diyeceğini hiç düşünmüyor musun? Ve müttefikin içerisinde bazı isimlerin böyle temize çıkartmaya çalışması, işte ya bomba atmamıştı falan. Bu ya bomba attı atmadı meselesine bakmıyoruz. O dönemde verdiği mücadele, kendisinin kendi açısından verdiği mücadeleye bakıyoruz. Bunu niye dikkate almıyorsun? Yani çok acı bir şey. Çok acı bir şey. Yani Türkiye'de e, şira, yani Türkiye devlet Şirazi'den çıkarılmış. Bunu böyle görüyorum. İşte İzmir Kınık'ta bir konuşma yapıyor Recep Tayyip Erdoğan. Ve orada e, Libya'da diyor, o kadar basit anlatıyor ki Libya'da diyor birkaç tane şehidimiz var diyor. Şehitler tepesi boş kalmayacak diyor. Böyle ifadeler kullanıyor. Bu çok tuhaf geldi bana. Ve çok da rahat söylüyor böyle birkaç tane şehidimiz var diyor. Nerede o şehidimiz? Bütün şehitler e, açıklanır. Daha sonra da cenazeleri gelir. Ailelerine taziyeye gidilir veya da haber vermeye gidilir. Sonra taziyeye gidilir. Kim şehit bilmiyoruz. Şu anda bir emekli albaydan bahsediliyor. İki tane kamu görevlisinden bahsediliyor. E, kamu görevlisi derken ne de kastediliyor? Bizim anladığımız kadarıyla burada Türkiye Rusya'nın e, takip ettiği yolu takip ediyor. Rusya ne yapıyor? Wagner dedikler galiba, yanlış söylemiyorsam Wagner dedikleri bir grup teşekkül ettiriyor. Bu grupla e, sanki kendisi irtibatlı değil. Rusya'da işte paralı askerler orada kimle parası veriyorsa onlar, bunlar kiralamışlar. Bunlar e, orada mücadele yürütüyorlar. Ya senin insanın, kendi vatandaşın bir başka ülkeye savaşa gidiyorsa, daha sonra da gelip kendi ülkesine rahat yaşıyorsa, burada sen nasıl kendi haberim yok diyebilirsin, haberim yok diyebilirsin. Rusya bunu doğrudan doğruya Rusya organize ediyor. Hatta yazımda da, yarınki çıkacak yazımda da onu söyledim. Yani ne diyorum? Ee, Putin'in arka odasında bunlar idare ediliyor. Açık odada başka şeyler konuşuluyor.
Arka odada ise bunlar e, gayri resmi idare ediliyor. Şimdi Libya'da anladığım kadarıyla e, e, bizim hükümette öyle bir e, grup meydana getiriyor. Yani sanki bizim dışımızda orada başka bir, yani ordu göndermedik, asker göndermedik ama e, işte orada e, diyelim ki Wagner türü bir takım gruplar, bir takım eski askerler gönderdik. Onlar çalışma yürütüyorlar havası içerisinde. Onun için de birkaç tane şehidimiz var. Gene şey sahip çıkıyor. Bizim diyor, o da bizim diyor, o da bizim diyor. Yani bizim irademizin dışına gitmediler. Bizim irademizin içerisine gittiler ama askeri, yani Türk ordusu şu andaki muvazzafların dışında bir grup teşekkül etti. Hatta Milli e, Suriye Milli Ordusu, Milli Suriye Ordusu'ndan bir grubu da oraya gönderdik. O da neyi gösteriyor? Suriye Milli Ordusu da bize bağlı. Onlar da biz idare ediyoruz. Oradan da bir grubu aldık. Libya'ya gönderdik. Yani e, Putin'e bakarsanız daha e, dikkatli davranıyor. Wagner'ler tamamen kendisine bağlı olduğu halde bu tür açıklamalara girmiyor. Ama bizimki boş mu bulunuyor veyahut da övünmek için pay mı çıkartıyor? İşte şehit verdik, şehitler tepesi boş diye hamasete mi yürüyor? Bunu da tayin edemiyorum ama bir e, yanlışlığın içerisinde olduğunu da görüyoruz. Birkaç tane şehit ne demek? Daha önce de e, Sayın Öcalan diyor, birkaç tane e, kelle aldı diyor şehitlerimiz için bu ifadeyi kullanmıştı. Yani tamamına baktığınızda farklı bir anla, konuşma yapmak istedi ama istiyor ama ne olursa olsun şehitler için kelle denemez. Ne olursa olsun başkası adına söylenen bir söz olsa dahi başkası için, yani bu Öcalan işte kelle derdi de onun için ben onu dedim gibi ta, e, tevile gitmek, bir yorumlamaya gitmek de yanlış. Şehidimiz diye bir ifade kullanmış. Sen devletin yönetimine talipsen bu devletin bütünlüğüne de bütünlüğünü de sağlamak senin vazifendir. Bütünlüğüne kastedenlere karşı da tavır koymak senin vazifendir. Kimin için, kimin adına konuşuyorsan, eğer yönetimdeysen ve yönetime talipsen, sen burada kendi devletin kavramlarıyla konuşmak durumundasın. Burada devletin kavramları, devletin başında olan ve bütün her şeyi o idare ettiği halde birkaç tane şehidimiz ifadesi son derece talihsiz bir ifade, son derece yanlış bir ifade. Üstelik de birkaç şehidimiz de denir. Tane de fazladan konuşulan, halk dilinde söylenebiliyor ama e, Türkçemize baktığımız zaman birkaç şehidimiz ifadesi kullanılıyor. Veyahut üç şehidimiz dediğimiz zaman biz alıştığımız dili de kullanmamız lazım. Halkın yadırgayacağı dilden uzak durmamız gerekiyor. Burada e, büyük bir yanlışlıklar var. Büyük yanlışlar var. E, ne oluyor? O zaman muhalefet bunu senin aleyhinde çok rahatlıkla kullanıyor. Geçmişte yaptığın hatalar tekrar gündeme getiriliyor. O zaman halkın kafasında şüpheler doğmaya başlıyor. Bu şüphelerin Bu şüpheleri izale edemiyorsun. Bir an geliyor ki artık tavır sana alınıyor. Buna e, söylediğin her kelime dikkat etmek zorundasın. Mesele bu.
Değerlendirmelerinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yorumda görüşmek üzere ama çok kıymetli bu kitabı yazar olarak tekrar hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ediyoruz. Milletimiz için yazdık.